Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parodileri oynuyoruz. Arkadaşlar bakın. Abi akşam oluyor. Dünyam akşam mı olmuş? Yok. Abi akşam olmuş. Ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ben her gün oyuna girdiğimde akşam oluyor bana. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ay şunlara bak. Ay İğreniyorum. Ay inek pis kokar. Aa pandacık. Sen git lan buradan. Aa tam acıkmıştım, ben bunu kesmem lazım. Gel. Ne yapıyorsun sen ya? Sen kimsin? Sen kimsin? Aa, sen kimsin? Dünyadaki güneşim. Ne? Sen misin? Evet benim. Hayırdır? Sana ne oğlum? Sana hayırdır? Bak gene mi oraya kardeş? He he gelirsin. Ya git buradan ya. Pandacık çok tatlı. Aa düştüm. Panda. Ne haber? Aa çok güzel ses yaptı. Hmm. Lan gitsene. Hmm. Aa! Arkadaşlar ben tahtadan ev yapmam lazım. Bana arkadaşlar korunmam için ne yapacağım? Arkadaşlar sırf burada korun- korunmak için yapıyorum. Bakın İnşallah yeter bunlar yani. Çok acıktım. Pandacıklarını yemem lazım. Açlıktan öleceğim birazdan ya. Nereye gidiyorsun pandacık? Seni bulacağım ve öldüreceğim. Şu, şu, şu beyaz yünü. Şöyle şuraya çıkabilirsem. Heh. Abi.
Lazım. Ölmem lazım, olmaz, zombiler çıktı. Hey sen abone olmadıysan like at. Bu videoların taze gelmesi için abone ol bak. Abone olmuyorsun. Ya bak gördüm ya. Ben seni görmüyor muyum orada ya? Atmadın değil mi? Yazıklar olsun sana. İstemiyorum, istemiyorum. Lazım. Olmaz. Git buradan. Gelsene. Elmas ölmüyor. Öldürecek. Öldü sonunda be. Arkadaşlar bakın. Bu videoların taze gelmesi için abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben e, arkadaşlar ben ne yapacaktım? Ben size hayatta kalma değil, yaratıcı video çekeceğim arkadaşlar. Ama bu videoların taze gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın. Beni gördü galiba. Kimse yoksa arkadaşlar. Şu dışarıda. Domuz. <clears throat> Arkadaşlar hemen buradan ben kaçmam lazım. Et var. Et. Gidelim alacağım.
Olmaz. Olmaz. Git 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 git. Hayır. Gitmeyin. Arkadaşlar. Olmaz. Öldüm. Olmaz. Öleceğim galiba. Benim olamaz. Öldüm. Olmaz, hayır. Hayır hayır gelme. Gelme, hayır hayır gelme. Gelme, sen nereye çıktın? Ah, benim evim orası. Arkadaşlar hemen suya girmem lazım. Hop. Hop hop. Arkadaşlar ne yaptım ben ya? Arkadaşlar ve videomuz bitti arkadaşlar. Bu videonun devamı gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın devamı gelecek arkadaşlar. Bu, bu adamı bunu zombilerin elinden kurtarın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Like ve abone ol atmayı unutma.